Merhaba arkadaşlar. Mukavemet dersinin en önemli konularından bir tanesi olan ağırlık merkezi konusuna başlayalım. Ağırlık merkezi konusu için iki tane örnek belirledim. İki örnek de gayet anlaşılır. E, şekil ve açıklamalar ile özellikle e, destekledim ve anlaşılır şekilde anlatmaya çalışacağım size. Şekillerden de zaten takip ederseniz gayet anlaşılır olduğunu göreceksiniz. İstiyorsanız başlayalım. Ee, soru genelde orijinal şekliyle gelir. Yani şöyle orijinal şekliyle soru geldi. Soruda şunu diyor. İşte görmüş olduğunuz L tipi e, şeklin ağırlık merkezini hesaplayın diye sorduğu zaman e, sizin yapacağınız ilk iş ne olmalı? Bu şekilleri e, önce düzgün e, geometrik şekillere dönüştürmek. Yani hesabı daha kolay yapabilmek açısından söylüyorum. E, ne yaptık biz burada? Burada yaptığımız şey, bunu iki tane dikdörtgene ayrıştırdık. E, bir dikdörtgenimiz şurada görmüş olduğunuz üzere altı metreye yirmi metre ebatlarında. Diğeri ise yirmi dört metreye altı metre ebatlarında. İki tane şekle dönüştürdükten sonra ki adımımız şu. Şurada görmüş olduğunuz X ve Y eksenlerini çizdik. Yani şöyle dış kısmına gelecek şekilde çizdik. Ve bu X Y eksenleri bizim hesaplamamızda referans olacak olan eksenler. O halde istiyorsanız başlayalım. Şimdi öncelikle e, şunu söyleyeyim. Biz iki tane e, dikdörtgen şekle ayırdık. Ayırdıktan sonra belirleyeceğimiz şey şu olmalı. Her şeklin kendi ağırlık merkezi noktasını belirleyeceğiz. Yani şurada iki tane dikdörtgen ayrı ayrı ağırlık merkezi nerededir sorusunun cevabını e, bilmemiz gerekiyor. Şimdi bu çok basit. Zaten bir dikdörtgen veyahut da karenin ağırlık merkezi e, biliyorsunuz ortada olur. Şimdi ortada dediğim şey şöyle, şu noktada biliyorsunuz yukarıya on, aşağı on. İşte şurada altı metre toplamda, sola üç, sağa üç dedik mi direkt ne oluyor? Direkt ağırlık merkezi hesaplanmış oluyor. Gayet basit. Aynı şekilde diğer dikdörtgen içinde keza bu şekilde, yani işte ağırlık merkezi tam ortada dedik. Sol tarafta on iki metre, işte sağ tarafta da on iki metre. Yine yukarıya doğru üç metre, çünkü burası toplamı altı. Yukarıya üç ve aşağı üç olacak şekilde direkt ortada diyoruz. Yani bunu diyebiliyoruz. Şimdi formül olarak hesaplayacak olursak ağırlık merkezini, yani şeklin e, tamamının, yani L tipi şeklin kendi ağırlık merkezini. Çünkü iki şeklin beraber Ortak bir ağırlık merkezi oluşacak. Zaten soru bize bunu soruyor. Yani bunun ortak ağırlık merkezinin e, koordinat değerleri nelerdir diye soruyor. Biz de bunu hesaplayacağız. Şimdi formülümüz şu. X'i bulabilmek için yaptığımız şey x bir çarpı a bir artı x iki çarpı a iki bölü a bir artı a iki. Şimdi x bir nedir? Açıkladık zaten. x bir ilk şeklin e, x değeri, yani nedir? Ağırlık merkezinden y'ye olan mesafesi. E, peki e, x iki değerini, x iki de ikinci şeklin, ikinci şeklin y eksenine olan mesafesi, zaten oklarla ifade edilmiş gayet anlaşılır bir şekilde. Bölü e, işte a bir artı iki demişiz. a bir a iki ne burada? a bir a iki de birinci şeklin alanı ve a iki de ikinci şeklin alanı. Bu şekilde x bir çarpı a bir artı, artı x iki çarpı a iki bölü toplam alan dediğimiz zaman direkt sonuca ulaşmış oluyoruz. O zaman bir aşağıda hesaplamamızı görelim. Şurada. Şimdi o zaman şöyle bir hesaplama yaptık. A bir değerimizi hesapladık. altı çarpı yirmiden yüz yirmi metrekare. A iki değerimizi hesapladık. İşte altı çarpı yirmi dörtten yüz kırk dört metrekare. O halde x değerimiz ne olacak? x bir değerimiz altının yarısı üç çarpı yüz yirmi, yani A birin alanı artı on iki metre, yani hangi değerimiz? x iki değerimiz yirmi dördün yarısı on iki metre. on iki metre çarpı A iki. A iki alanımız ne kadar? yüz kırk dört metrekare. Bölü toplam alan, yani yüz yirmi artı yüz kırk dört dediğimiz zaman x değerimiz çıkar yedi virgül doksan bir metre. Şimdi y değerimize bakalım. E, y değeri içinde arkadaşlar y bir çarpı A bir artı y iki çarpı A iki bölü A bir artı A iki idi hatırlarsanız. Peki y bir değerimiz ne kadar bizim? Y bir değerimiz e, şu görmüş olduğunuz ilk alanımızın, ilk şeklimizin ağırlık merkezinin x'e olan mesafesi bu sefer. Y'yi bulacağız ya. Yani y değerini, çünkü y ekseni ile paralel olması gerekiyor. Y bir değeri, ancak y bir değerini bakın hata yapmayın. Ee, şöyle bir hata yapabilirsiniz. Y bir değerini ağırlık merkezinden ilk şeklin tabanına kadar çekebilirsiniz. Öyle değil. Çünkü biz eksenleri nereye çektik? Bakın şekillerin dışına, yani eksen neredeyse e, mesafeyi oraya çekmek zorundasınız. Bilmem anlatabildim mi? O halde ne olacak? Buradaki y bir değeri şunun ağırlık merkezinden başlar, eksene kadar devam eder. O halde y bir değerimiz ne kadar bizim? Şimdi ilk şeklin ağırlık merkezinden dolayı yarısı on. Yani on şurası şuraya kadar, yani ilk şeklin tabanına kadar on. Geri kalanı da altı. Toplamda ne oldu? on altı metre.
O zaman on altı metre çarpı A bir artı bu sefer Y iki değeri şurada görüyorsunuz. Y iki değerimiz ne kadar? Yani X'e olan mesafesi Y, Y iki değeri altının yarısı. O da üç çarpı A iki alanı ile çarpıyoruz. üç çarpı yüz kırk dörtten bölü toplam alan yüz yirmi metrekare artı yüz kırk dört metrekareden çıkar değerimiz sekiz virgül doksan bir metre. Bu durumda bizim şuradaki orijinal şeklimizin arkadaşlar orijinal şeklimizin yeni ağırlık merkezini hesaplamış olduk. X yedi virgül doksan bir, Y sekiz nokta doksan bir. Yani X'i yedi nokta doksan bir ile Y'yi sekiz nokta doksan bir'de birleştirdiğimiz zaman yeni nokta bize bu şeklin ortak ağırlık merkezini vermiş olur diyoruz. O halde ikinci örneğimize bakalım. Evet arkadaşlar, bu örneğimizde de orijinal şeklimiz bu. Bu orijinal şeklimize baktığımız zaman bunun içerisinde bir dikdörtgen ya da karenin aynı zamanda da bir üçgenin gizli olduğunu çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bunu tespit ettikten sonra yapacağımız ikinci aşama bunları gördüğümüz şekillere göre ne yapıyoruz? Ayırıyoruz. Çünkü demiştim, ayırma amacımız nedir burada? Ayırma amacımız şeklin ağırlık merkezinin hesaplamasını daha kolay bir şekilde yapabilmek. O halde ayırdığımız bir dikdörtgen ile bir üçgen olduğunu buradan görebiliyorsunuz. Aynı zamanda X ve Y eksenlerini de dışından, yani teğet olacak şekilde çizdim. İşlem kolaylığı sağlamak açısından dışına aldım. Ee, bunu da belirledikten sonra yapacağım şey artık hesaplamaya geçmek. O halde hesaplamaya geçelim. Evet, şimdi her şeklin kendine göre X ve Y değerlerini burada tespit ediyoruz. E, göreceğiniz üzere şekilde de ifade edilmiş dikdörtgenin X bir ve Y bir değeri, yine burada görmüş olduğunuz dik üçgen, aynı zamanda buradaki dik üçgenin bir ikizkenar üçgen olduğunu da görüyorsunuz. on sekiz metre, on sekiz metre. Bunun da X iki ve Y iki değerlerini görüyorsunuz. Yani her şeklin, her şeklin kendi ağırlık merkezinin X ve Y eksenlerine olan mesafelerini belirliyoruz. Şimdi bunları nasıl hesaplıyoruz ona bir bakalım. Formülümüz yine burada, bir önceki anlatımda olduğu gibi X ve Y değerlerini bu şekilde hesaplıyoruz. O halde bakalım nasıl hesaplamışız. Evet, şimdi burada ilk yapacağımız şey X değerlerini ve Y değerlerini hesaplamak. X bir değerimiz nedir? Bakalım arkadaşlar, burada görmüş olduğunuz dikdörtgenin ortası ağırlık merkezi. Ortası dediğimiz şey şunun, şu noktanın işte şu X bir mesafesi ne olacak? on altı bölü ikiden sekiz metre.
X, x ikiye bakalım. x ikide x iki değerini hesaplayabilmemiz için bir kere e, dik üçgenin ağırlık merkezini nasıl hesapladığımıza bakalım. Şurada bakın örnek bir e, dik üçgen görüyorsunuz. Bir üçgen görüyorsunuz arkadaşlar. Bu üçgenin ağırlık merkezi şu noktada ise tabandan ağırlık merkezine olan mesafe A ise ağırlık merkezinden şurada görmüş olduğunuz uç noktaya olan mesafe de iki A olur. Yine aynı şekilde ağırlık merkezinden diğer tabana olan mesafe B ise bu ağırlık merkezinden yine diğer uç noktasına olan mesafe ise iki B olur. Yani üçgenin ağırlık merkezi mantığı bu. Biz bu mantığa göre değerleri hesaplıyoruz. O halde şöyle bakalım. Şimdi bizim hangi değere ihtiyacımız var? x iki değerine. Peki x iki değerinin şurada on altı metrelik kısmı kesin. Yani şu noktaya kadar on altı metre kesin. Ancak şurada tabandan, yani üçgenin tabanından ağırlık merkezine olan mesafe nedir? Arkadaşlar dedik zaten B ile iki B'ye ayırdığımız zaman toplam ne olacak? on sekiz metre. Peki on sekiz metre üç B ise B'nin değeri ne kadardır? altı metredir. O halde şurada görmüş olduğunuz on altı metre ile altı metreyi, geri kalan altı metreyi topladığımızda toplam değerimizin yirmi iki metre olduğunu görürsünüz. O halde x iki değerimiz de yirmi iki metredir. Peki y bir değerimiz ne? Y bir değerimiz de on sekizin yarısı dokuz metre yazdık. Yine y iki değerimiz ne arkadaşlar? Yine aynı şekilde aynı mantıkla tamamı üç A'ydı. Peki tamamı ne kadar? on sekiz. Yani şuradan ucundan arkadaşlar tabana olan mesafe. Şunu yükseklik diyelim. Yani üçgenin yüksekliği diyelim. Dik zaten. on sekiz metre tamamı. Peki biz buna üç A dersek ne yapar? A'nın değeri altı metre. O halde yine tabandan ağırlık merkezine olan mesafe de altı metredir. O halde y iki değerimiz de altı metredir. Peki alanlara bakalım. Ee, burada görmüş olduğunuz dikdörtgenin alanına A bir diyelim. Üçgenin alanına da A iki diyelim ve hesaplayalım. A birin değeri on altı çarpı on sekizden iki yüz seksen sekiz metrekare. Üçgenin alanı nedir? Taban çarpı yükseklik bölü ikiden on sekiz metre çarpı on sekiz metre, yani on sekiz, on sekiz bölü ikiden yüz altmış iki metre kare yapar arkadaşlar. O halde bundan sonraki aşamada yapacağımız şey buradan X ve Y değerlerini hesaplamak. Yani x bir çarpı A bir artı x iki çarpı A iki bölü A bir artı A iki. Aşağıda da y bir çarpı A bir artı y iki çarpı A iki bölü A bir artı A iki. x bir değerimiz sekiz metre çarpı A bir alanı artı x iki değerimiz yirmi iki metreydi çarpı A iki alanı ve A bir artı A iki dediğimiz zaman toplam sonucunda on üç nokta sıfır dört olarak elde ederiz x değerini. Yani şeklimizin bir bütün olarak e, ortaya çıkacak olan e, yeni ağırlık merkezinin e, X değeri on üç virgül sıfır dört olarak hesaplanır. Y'ye baktığımız zaman yine Y bir çarpı A bir artı Y iki çarpı A iki bölü A bir artı A iki'den Y birimiz zaten dokuz metre çarpı A bir artı Y iki değerimiz altı metre çarpı A iki bölü A bir artı A iki'den çıkan değerimiz yedi virgül doksan iki metre olarak hesaplanır. Yani bizim şurada görmüş olduğunuz üçgenimizin bir bütün olarak oluşturacağı yeni ağırlık merkezimizin koordinatları on üç nokta sıfır dörde yedi nokta doksan iki olarak hesaplanmış olur. Bir sonraki örneklerimizde görüşmek üzere, hoşça kalın.